Bolluğu kodlayan kozmik anahtar. Evet, bugün sekiz sayısının spiritüel sırrını birlikte çözeceğiz. sekiz sayısı sadece matematiksel bir şekil değildir. Sonsuzluğu temsil eder. Bugün enerjisel düzlemde de evrenden geleceğe bolluğu kabul etmek için en güçlü frekanslardan bir gün olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? on dokuz Temmuz. Evet. Bugün itibariyle sekiz enerjisi frekansı aktif. Hangi aylarda, hangi günlerde sekiz sayısı aktif olur? sekiz sayısının kozmik ve karmik anlamı nedir? Aslında numerolojide sekiz sayısı karmik denge, adalet, kazanç ve kayıpların denkleşmesiyle eşleştiriliyor arkadaşlar. Ezoterik sistemlerde ise yukarı ile aşağı, yani ruh ile madde, alma verme arasındaki sonsuz akış olarak temsil edilebiliyor. Ben bunun sizlere çok daha detaylı yönlerinde anlatacağım. Yani ilişkilerde ne gösteriyor, pozitif negatif yönleri nelerdir, psikolojik özellikler vesaire vesaire, hepsini videonun sonuna doğru anlatıyor olacağım. Sonsuzluk sembolü olarak kabul edilen sekiz, döngülerin tamamlanması ve yeni bir denge kurmayla alakalıdır aslında baktığımız zaman. Kabalistik olarak sekiz ise Tanrı'nın düzeninden, yani yediden sonra gelen ilahi mükemmelliyet olarak kabul edilir arkadaşlar. Ve sekiz sayısı ile ilgili sizlere özel çalışmalar da vereceğim. Bilginiz olsun. Ee, bununla ilgili zaten e, Instagram sayfamda da diğer sayfalarda da zaten mutlaka görüyorsunuzdur. sekiz sayısının bugün bolluk bereket günü olduğunun paylaşımı gerçekleştiriliyor arkadaşlar. Buralardan da takip edebilirsiniz. Şimdi sekiz sayısı enerjisi, yani adalettir. E, tarot destesinde de sekizinci arkana, yani adaleti, yasa, düzeni, e, kader enerjisini temsil eder. E, karma, denge, sorumluluk, yani bu kelimelerin hepsi aslında bu kartı, bu sekizi, sekiz enerjisini temsil ediyor. Aynı zamanda barış, açık fikirlilik, zihninin açık olması, mantıklı olması, gelişmiş zeka, ciddiyet, dürüstlük, objektiflik, sağduyu, kendine inanç, diplomasi ve dürüstlük de e, bu kelimelerde sekiz enerjisini anlatıyor arkadaşlar. Bu arada Ağustos doğumlu arkadaşlarım da tabii ki de bu sekiz enerjisini mutlaka dinlesinler. Ayrıca ayın sekizinde doğanlar, Bunlar da dinleyebilir. Şimdi sekiz enerjisi pozitif yönde arkadaşlar, e, gerçekten karakterde büyük bir soyluluk, cesaret, dayanıklılık, e, yargılarında ve eylemlerinde mutlaka bir tutarlılık aranır. Onurlu olmak, e, sorumluluk alabilmek, tarafsız görebilmek, işleri sonuna kadar götürme arzusu görülür. Çalışkanlık mutlaka vardır. Sürekli verimlilik için bir çaba gösterme, adaletli olmak onlar için zaten en önemli duygulardan bir tanesidir. Negatif yönde ise bu sekiz enerjisi e, biraz karakterde sertlik ve katılık verebiliyor. O disiplinin üst boyutu diyebiliriz. Soğukluk veya bazı durumlara karşı duygusuzluk söz konusu olabiliyor. Ee, her şey ya siyahtır onlar için, öyle söyleyebilirim arkadaşlar, ya da beyazdır. Yani insanları da bu şekilde düşünebilirler. Ya e, dosttur insanlar onlar için ya da düşmandır. İnatçılık olabilir. Yani bazı konularda esnek olamadıklarından dolayı inatçılık verebiliyor. Bazı kişilerde cimrilik de söz konusu olabilir. Adalet arayışında ya da mücadelede başarısızlıklar gelebilir. Ee, sorun yaşatan duyguları e, sorumluluk olarak üstlenebilir. İşte suçla veya yasa dışılıkla ilgili bağlantılar söz konusu olabilir. Yani taviz vermez bir kişilikten e, bahsediyoruz aslında diyebilirim sekiz enerjisinin negatif yönlerini. Şimdi psikolojik özellik olarak sekiz enerjisi terazi taşıyıcısı olarak bilinir aslında astrolojide arkadaşlar. Yani her şey değişken, işte öngörülemez ve dengesizdir aslında. Ama adalet için doğuştan gelen bir açlık duyan bir kişi bunu e, kabul etmelidir. Çünkü enerjisel olarak tam da burada işte adaletten giriyor. İyiyi ve kötüyü ayırt etmek bazen kişi zorlanabilir. Yani adalet enerjisi kişiye eylemlerin nedenlerini ve sonuçlarını görme yeteneği verir. Her adım düşünülmeli, her adım tartılmalı. Aksi halde belirlenmiş rotada olmama tehlikesi verebiliyor. sekiz enerjisine sahip kişiler prensiplerine sıkı sıkıya bağlıdırlar arkadaşlar. sekizlerin en çok akışa uyanması ve yaşamda net ve keskin ya da kesin gereksinimlerle uygun bir rol bulması bazen kişiler için zor olabiliyor. Ama şöyle söyleyeyim, her şey yolunda giderse ve içsel çelişkiler yaşanmadığı takdirde inanın bana sekiz enerjileri için başarı garantidir diyebilirim sevgili arkadaşlar. Ee, genellikle sekiz enerjileri resmi, yani devlet işlerine gibi böyle resmi şeylere ilgi duyarlar. Yani e, Evren aslında karmik olarak bu yolu e, kişiye önerir. Daha doğrusu gösterir. İşte buradan işten bahsediyorsak bu iş net bir sözleşme veya anlaşma ile belirlenmelidir der sekiz enerjisi. Maaş yasal bir temele oturtulmalı. Yani bir anlaşma, bir sözleşme yapıyorum, bir işe girerken örnek veriyorum. Ve e, her hareket hani böyle noter tarafından onaylanır ya, onun gibi bir enerji taşır arkadaşlar. E, yani tabii ki de bu birazcık abartı olabilir ama içinde gerçeklik bir payı da vardır. Siz bunu kendinize göre kalbinize sorarak tabii ki de cevaplayabilirsiniz. sekiz enerjisi taşıyan arkadaşlarım özellikle karmada taşıyabilir, gün enerjisinde taşıyabilir, e, aylık, yıllık enerjilerde taşıyabilir. Bunu kader matrisinde ve karmik numerolojide çok net görebiliyoruz bu arada. E, bunlar için bana ulaşabilirsiniz zaten biliyorsunuz. Ee, ve sekiz enerjisine sahip birinin söylediği her kelime böyle çevresindekiler tarafından sanki resmi bir kaynaktan geliyormuş gibi algılanabilir arkadaşlar. Ee, ve sekiz enerjileri çok iyi numerolog olurlar. Ee, ve birçok dedikleri de çıkabilir arkadaşlar. Benim böyle çok e, bildiğim danışanım, arkadaşım var. sekiz enerjisinde yani e, der ki örnek veriyorum. Şu anda işte iki yüz T L'ye ihtiyacım var. Hani e, bulacağım yani bulacağım onu ben yolda bulacağım der. iki dakika sonra yolda bulur gibi gibi bir e, şeyleri vardır böyle. Hani o enerji çekimleri vardır. E, bunu yüksek sesle söylerse, bir şeyi söylediği zaman zaten yürekten inanırsa, yazıya dökerse işte direkt olarak ne yapar? E, direkt kabul edebilir yani alabilir. sekiz enerjisine sahip kişiler çok gerçekten sorumlu insanlardır arkadaşlar. Yani ee, bu şöyle söyleyeyim, pozitif durumda bir birey e, sorumlu olabilir ve ta- talepkar olabilir arkadaşlar. Yani her yaptıkları işte kesinlik, işte dürüst yaklaşım, adaletli yaklaşım sergilemek isterler. Tamamen kendilerini bu tarafa adarlar. Negatif durumda ise genellikle e, eylemleri basit ve sistematik tutmaya çalışabilirler arkadaşlar. O yüzden de o kendilerine hizmet eden kişilerin gereksinimlerini doğru bir şekilde yerine getirmeleri gerekmektedir. Şöyle söyleyebilirim, sekizlerin güçlü yönleri aşırı çalışma yetenekleri olabilir. Sorumlulukları olabilir. Prensiplerine sıkı sıkıya bağlılıkları, adalet anlayışları olabilir. Sorumsuzluk ya da aşırı sorumlu olma gibi durumlar sekiz enerjisini negatif e, belirtilerinden biridir arkadaşlar. Yani yaşam yolunu dengelemek durumunda kalabilirler arkadaşlar. E, para konusunda ise sekiz enerjisi şudur aslında. Şunu yapması gerekir ya da neleri e, karşılar. Aslında çok çalışkan insanlar, fiziksel ya da zihinsel fark etmeksizin gerçekten hiçbir işten kaçmayan insanlardır. Her işi en iyi şekilde yapmaya çalışırlar. Ancak çok talepkar olabiliyorlar. İşte burada da sekize sahip bir kişi kendini çok yüksek standartlar belirlerse ve bunlara kesinlikle ve inatla bağlı kalırsa, işte ilk bakışta bu aşırı prensiplere bağlılık ya da ufukları genişletme gibi hani görülebilse de sekizler için çok da geçerli değil aslında. Yani doğuştan gelen titizlikleri, azim, sabır ve işlerin sonuna kadar götürme arzusunu beraberinde getiriyor. Bu nedenle sekizler kendilerini adadıkları ve herhangi bir işte başarıya garanti ederler arkadaşlar. Onlar için en önemli şey adımın atılması gerektiğini anlamak ve bunu gerçekten zamanında yapabilmeleridir. Karma sekizlerin her zaman aklında bulundurması gereken bir şeydir. Şöyle, yani karma bu dünyadaki sekizleri yakından takip eder arkadaşlar. Herhangi bir işin, işte sekizin iş veya kamu hizmeti ilgilenmesi durumunda ya da girdikleri resmi anlaşmalarda tam olarak uyumlu olmaları beklenir. Yani uyumaları önerilir. Ee, yani sekizler için yürütülen herhangi bir faaliyet varsa yasaya uygun olarak yapılmalıdır. İşte kanunlara uymak durumundadır. Şey gibi düşünün, kırmızı ışıkta, e, yani kırmızı ışık böyle tam yanmaya yakındır. Ama siz o anda geçiyorsunuzdur ya da çok hızlısınızdır. Hızınızı geçmeyin. Geçmeyin arkadaşlar. Çünkü orada gelir sizi bulur, öyle söyleyeyim. Büyük kayıplar olmaması için bunların uyulması gerekir. Aynı zamanda bu enerjiyi taşıyanlar için gerçekten mali durumlarını, finans durumlarını iyileştirmek için güzel fırsatlar da gelir arkadaşlar. Ee, azimli ve adım adım bir kariyer yolu, başarı, yetkinlik veya zenginliğe ulaşmak için en iyi yaklaşımdır. Burada e, genellikle sekizler en alt noktadan başlayıp büyük başarılar elde edebilirler. Yani sekiz enerjisi tarafından verilen karakter onlara dayanıklılık, e, sabır verir. Bu nedenle de e, eninde sonunda bir şekilde o büyük sonuçlara ulaşırlar. Yani sonuçta karma dediğimiz şey sadece kişilere ceza vermez. Aynı zamanda ödüllerini de verir mutlaka.
Bu enerjiye sahip kişiler genellikle e, parayı seven kişiler olabilirler ve onu nasıl yöneteceklerini de gayet iyi bilirler arkadaşlar. Çünkü sorumluluk ve mantık anlayışına sahiptirler. Bu nedenle bir sekiz enerjisi zenginleştiğinde hayatı boyunca asla paradan mahrum kalmayacaktır. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Meslek olarak da sekiz enerjisi e, gazetecilik, politikacı, yargıç, avukat, e, tarihçi, hukukla ilgili meslekler olabilir. Bankacı olabilir, öğretmen olabilir. Yani memur, ofis çalışanı ya da devlet kurumunda çalışan, resmi bir yerde çalışan biri de olabilir. Yani doğruluk ve mantık gerektiren her iş gerçekten sekiz enerjisini taşıyor diyebilirim. sekiz enerjisinin sağlık durumuna geldiğimiz zaman e, sorumluluk sekizlerin zaten doğuştan sahip olduğu bir nitelik ve katıldıkları her etkinlikte bu sorumluluğu dürüstçe gerçekten üzerlerine alırlar. Ancak, ancak kendi sağlıklarına gelince sekizlerin bu konuda hiçbir sorumluluk anlayışı yoktur arkadaşlar. Yani sekiz enerjisine sahip kişiler üretkenliği yüksek değerlendiriyor. Bu nedenle de çok fazla çalışıyorlar. Yani çalışkanlık ve aşırı çalışma yaşadıkları hastalıkların ve rahatsızlıkların ana nedenleridir diyebilirim. Yani dışarıdan sporcu, fit veya ince görünebilirler ancak hiç esnek olmayabilirler gibi gibi düşünebilirsiniz. Yani bu direnç aslında hani o çok çalışma direnci eklem ve iskelet sisteminin gelişimini olumsuz yönde etkileyebilir. Tabii bunlar birer olasıdır. Bu yüzden e, sekizlere önerim şu olabilir. Düzenli esneme ve esneklik geliştirmeye e, odaklanabilirler. Ya da e, kendi mesleklerinden bağımsız olarak e, eğer bedenlerini çok yoruyorlarsa birazcık o hem fiziksel hem duygusal düzey, düzeyde çünkü tükenmeye de yol açabilir. O yüzden ne yapabilirler? E, yani kronik hastalıklara sebebiyet verebilir. O yüzden de e, bunlara birazcık daha temkinli davranabilirler arkadaşlar. E, uzun süre ilaç kullanımınız varsa e, ya da gerekli seviyeleri doktorunuzdan alıyorsanız zaten e, normal düzeyinizde devam edebilirsiniz. Ama e, esneklik çalışmalarını önerebilirim sizler için. E, şöyle söyleyeyim, mesela sekizler için su çok değerlidir. E, gerçekten mükemmel bir tedavi yöntemi olabilir. E, bu çok basit bir banyo olabilir. E, devamlı yani suyu hatırlamak olabilir. Özellikle zorlu bir iş gününden sonra e, bir bardak su, işte suyun hafızasına güven, güvenmek, ona iletmek olabilir arkadaşlar.
Tabii ki ciddi bir hastalık durumunda her zaman profesyonel tıbbi destek alınmalıdır. Bunu da belirtmiş olayım. Ee, genellikle hangi e, hastalıklar görünür derseniz sekiz enerjilerinde e, dediğim gibi yani esnek olmayabilirler. E, bağışıklık sistemleri zayıf olabilir. E, böbreklerle ilgili sistemlerle ilgili sorunlar olabilir. Yani idrar kaçırma, böbrek kisti, mesane ile ilgili problemler gibi. E, yumurtalıklar, e, akciğerler, e, kırık olabilir. Kırıklar verebilir, kronik hastalık verebilir. E, kollar, bacaklar, karaciğer, omurga hastalıkları gibi durumlara dikkat etmemiz önerilir arkadaşlar. sekiz enerjisi ilişkide e, nasıl dersek eğer, ilişki kısmına gelince sekiz enerjisine sahip bireyler e, genellikle kendilerine ve partnerlerine gerçekten son derece dürüst ve açık sözlü olurlar arkadaşlar. Yani bir sekiz ilişkiye girdiğinde bu genellikle önceden e, ölçülüp tartılmıştır, inanın bana. E, çünkü sekiz enerjisi kesinlik ve açıklık gerektirir. Bu nedenle de sekizler birine gerçekten e, ilgi duymaya başladığı anda karar verdiklerinde dürüst, açık ve net olacaklardır. Ee, sadık ve güvenilir eşlerdir. Ee, onur ve şerefe sahip kişiler olduklarından e, partnerlerinden de arkadaşlar aynı şeyi beklerler. Ee, yani sevgi meselelerinde de diğer ya- yaşam alanlarında olduğu gibi karma yasası içinde uyum içindedirler. Bunu unutmayalım. Evlilikler resmi olarak ilan edilmeli, eviniz size ait olmalı gibi gibi böyle e, durumlar verebilir. Yani şöyle söyleyeyim, bazı durumlarda çok takıntıya girebilir. İşte diş fırçanız size ait, terlikler sana ait, bana ait, işte böyle devamlı bir planlama içerisinde olabilir. Ee, bu da işte ufak tartışmalara söz konusu olabilir. Yani eğer zaten bir sekiz enerjisi bir anlaşma maddesinde diyeyim, e, partnerde olan eğer bir hoşnutsuzluk durumları varsa mutlaka dile getirirler. E, duygusal aralığı çünkü oldukça sınırlı olabilir. Duygularını ve bunları hakkında konuşmayı çok da sevmeyebilirler arkadaşlar. E, o yüzden eylemler yoluyla genellikle ifade etmeyi severler. Çünkü e, zaten sekizler için saygı ve güven ilişkilerin ana temel taşıdır. Bunu unutmamalıyız. E, ayrıca sekizler hani tamam bu kadar söylüyoruz ama aynı zamanda da büyüleyici. İşte romantiklerdir. Jestler yapabilirler. E, ancak böyle çok da e, canlı aktiviteler ya da duygusal ya da çılgın maceralar beklemeyin diyebilirim. Çünkü bazen onları buz gibi de e, düşünebilirsiniz. Ancak bu tamamen tamamen doğru değil yani, öyle söyleyeyim. Sadece aşırı duygusal e, görüş, yani gösterileri ve bitmeyen konuşmaları onları e, böyle başkalarının bu şekilde konuşmaları sıkça sıkabilir. Ama kendisi de istediği zaman bunları yapabilir. Çünkü tatlı söz onlar için en iyi, en güzel şeylerden bir tanesidir. Sekizler aynı zamanda eğer bir ortağı varsa bu sekizlerin ilişki anlamında, yani ortaklık konularında ya da arkadaşlarıyla ilgili eşit derecede e, beklenti halinde olurlar. E, yüksek sesle konuşmayı çok sevmezler. E, önemli olduk, olduğunu bildiği şeyleri sadece kafalarında tutmayı severler. E, aynı zamanda gerçekten potansiyel bir partner varsa karşısında veya arkadaş, bu seçme sürecini geçemezse büyük ihtimalle sonsuza dek yalnız da kalabilir arkadaşlar. Çünkü onun bir seçim, onun bir sınırı vardır. Sekizler mükemmel bir iletişim becerisine sahiptir. Büyük kitleler gerçekten onun e, dikkatini çekebilir. Ancak bu onların ihtiyaç duydukları veya arzuladıkları bir şey değildir aslında. E, sadece bir arkadaş veya partnerleri olabilir ya da hiç arkadaşları da olmayabilir. Bu konuda çünkü sekizler açıkça şöyle söyleyeyim, kaliteyi tercih ederler arkadaşlar. E, genellikle sekiz enerjisi aynı zamanda e, devlet kurumlarında mahkeme, vergi, hukuk alanları onların böyle mekanları gibidir. E, karmik düğümlerine gelecek olursam sekiz enerjilerin, yani burada karmik olarak getirdiği işte e, kanunlar hiçe sayılmış olabilir zamanında, işte suça eğilim olabilir, belgede sahtecilik gibi gibi birçok görevini kötüye kullanma, karmik düğümler, hani buralardan bu sekizlerin daha da e, fazlasına inmeyeceğim. Sadece bu kadar aktaracağım. Hani karmik düğümlerden, yedi kuşaktan vesaireden gelmiş olabilir. Sekizlerin en önemlisine geleceğim. Karmik görevlerine. Yani bir sekiz enerjisinde bu söylediklerimden işte birkaç olumsuzu bile varsa bu başından beri anlattığım sekiz enerjisine arkadaşlar şöyle. Kendi sözlerini yerine getirmek. Bir şeye söz veriyorsanız mutlaka yerine getirmesinde büyük rol oynuyorsunuz demektir. Ee, yasa, yasayla uyumlu hareket etmek. Ee, kendisine ve başkasına özellikle karşı dürüst olmak, adalet aramak, adalet için savaşmak, gerçek duygularını keşfetmeyi öğrenmek, yani hakikat için ayağa kalkmak, gerçeği savunmak diyebilirim. Ha, bunun için ne önerebilirim derseniz meditasyon yoluyla soru cevap tekniklerini geliştirebilir sekiz enerjileri. Çünkü zaten onlardan çok iyi karmik numerolog çıkabilir sekiz enerjisinden arkadaşlar.
Şimdilik sekiz enerjisi e, bugünlük bu kadar. Eğer bu videomu beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtirseniz ben de diğer rakamları da veya istediğiniz bir rakam varsa ona göre e, bu şekilde sizlere anlatabilirim. E, bununla ilgili yorumlarda e, cevaplarınızı mutlaka bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Hepimize sevgi ve şifa ile olsun. sekiz sayısının bugün bolluk enerjisini, frekansını yükseltmeyi sakın unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.